Nihal'cim neler oldu?
Konuştuk. İlk defa.
Gel bakayım, gel de anlat.
Ağladı.
Şşt yapma, gel otur şöyle, sakinleş.
Gidiyor.
Ya ne oldu, hadi anlat. Hadi gel anlat hadi. Gel, gel, gel. Gel.
Utanıyorum dedi. Düşünebiliyor musunuz? Behlül bana açılmaya utanıyormuş meğer. Bu gülü bana o almıştı. Elindeydi. Odamdan almış.
Canım çok heyecanlanmışsın.
İmkansız olduğunu düşünüyormuş meğer. Acı çekiyormuş. Beni bilmiyorsun dedi.
Daha ne desin, açılmış işte. Yüzünü okşuyordu, gördüm.
Sana kıyamam dedi.
Ay Nihal, çok aşık bu çocuk. Çok aşık.
Yine de açıkça söylemedi ama.
Hay Allah, çıkmasaydım keşke. Ya ne bileyim ben, bir sesler duydum, biri ağlıyor diye bakayım dedim. Bilseydim bu romantik anı bölmezdim.
Ama ben yine de huzursuzum. Niye benim yüzümden acı çekiyor ki? Niye beni üzeceğini düşünüyor? Niye açık açık söylemiyor sevdiğini?
Çünkü bu sefer gerçekten aşık. Düşünsene, Behlül gibi dışa dönük biri duygularını ifade etmekte zorlanıyor. Ağlıyor Nihal. O gözyaşları bütün sevgi sözcüklerine bedel değil mi? Ah canım benim, canım, canım.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.